Arkadaşlar.
Bugün sizlerle gene Minecraft oynuyoruz. Bugün belki Nether'a gidebiliriz arkadaşlar. Ama gidemeyebiliriz arkadaşlar. Çünkü siz çok fazla like atmamışsınız.
Evet, 2 like atmışsınız yani. Biraz da bizi düşünün.
Biz o kadar 15 dakikalık video çekiyoruz.
20, hatta bu video 30 dakika, yarım saat bile olabilir.
Evet. Arkadaşlar. Nether'a gidebiliriz arkadaşlar. Ben size tam tanıtmamıştım arkadaşlar. Burada ineklerim, koyunlarım vardı.
Aslında bugün ama madene de gidebiliriz. Evin altından Mete bir maden kaz, madene gidelim.
Sait ne olmuş?
Sen öldün bir kere, tam hatırlamayın mı?
Yo.
Salak oğlum. Öldün ya sen.
Sen bana salak mı demeye çalışıyorsun?
Yo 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 demedim.
Sait öleceğim.
Sen bir kere öldün ya Mete. Sen gerçekten öldün ha, şaka yapmıyorum.
Tamam.
Sen öldün, geri çıktın.
Ha, öldüm geri çıktım.
Ya sen görmedin.
Anladım.
Anladım. Ne yap söyleyeyim mi? Evinin içine git. Oradan bir yer kaz. Oradan madene gir. Elmas bul yeter artık.
3 tane elmas vurdum. Ondan da kazma yaptım.
Balta yapacaktım. Balta çok iyi vuruyor.
Ama dur bekle.
Tam aşağı in.
Ana ben kendi kendime zırh giydim. Bunu hiç bilmiyordum Sait.
Onu giyebiliyorsun öyle eline vur.
Bak.
He.
Yok artık. Nasıl güzel bir şeymiş ya.
Bilmiyor muydun? Ama öyle daha kolay yani.
Kılıç alalım.
Evet arkadaşlar ama artık bu videoya bir yani bir 100 like gelir değil mi?
Gelmez.
Gelmez mi?
Arkadaşlar aramazlar. Sait dondu.
Ama atarlar bence.
He, yanlış yere gittik arkadaşlar. Şimdi açılsın. Ben durdurayım arkadaşlar.
Diye.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar.
Sen sus.
Sen sus. Meşale eline koy.
Meşale koy. Tamam dur koyarım. Sait iki elimize koyamıyor.
Onu yapabiliyorsun ama başkasında.
He, o modlu değil mi?
Evet tamam.
Arkadaşlar şu an hiçbir şey gözükmüyor.
Ne oldu Sait? Hı. Arkadaşlar.
Yandan
Biliyorum.
sağ deli elimle kırmaya çalışıyorsun.
Evet arkadaşlar. Bizim huysuz gene başladı. Huysuz Sait.
Hı, ben başladım.
Çok komik.
Biraz yana kassana. Kaçıncı kattasın?
Kaçıncı mı? Dur bakın.
Bakayım hele. 11.
Hı.
Hayır, daha 31.sindesin. İn.
Şuraya meşale koyalım.
24. Ama 24 burası.
Meşale koyalım da Sait gözüksün arkadaşlar göremez.
Oraya da koy arkadaşlar görsün.
Durun 12.
Aha Kızıltaş.
Aha burada elmas var.
12. Evet 12'desin şu anda. Hayır 11'e inmen lazım.
Buna 12'de de oluyor.
Sen lapis taktiğini biliyor musun? Ama en çok 11'de oluyor.
Biliyorum.
Aha maden maden maden. <gasps> Buraya. Sen buraya gelmiş misin?
Evet ben önceden geldim buraya. Ve ben burada elmas bulmuştum.
O zaman bu tarafa kaz. Ben de dedim ne oluyor ya? Onun videosunu çektin mi?
Yok.
Keşke çekseydin.
Sait onda video çekeceğim uygulama yüklemedim. Arkadaşlar eğer video çekmek için yüklediğim uygulamayı istiyorsanız kanala abone olup like atın. Arkadaşlar ben durdurup geliyorum. Hayatta kalmadı. Evet arkadaşlar biz geldik. Arkadaşlar biz geldik, biraz burada lav bulduk arkadaşlar. Biz buraya gideceğiz arkadaşlar.
Aşağı doğru kazdık arkadaşlar. Bir baktık burada lav var. Dedik kesin burada elmas vardır. Gene de şansımızı deneyeceğiz. Ama yok gibi gözüküyor. Biraz kaz hele.
Dur bekle. Şuradan şöyle lava şey yapalım. Gitmiyor ki.
Çünkü o çakıl. Aa altta 100 tane yeri var.
Ha. Ha.
Ya öyle yapmana gerek yok ki.
Sahip dursan.
Taşla yap.
Tamam.
Çöker ha üstüne.
Tamam. Arkadaşlar şurayı bir kazalım.
Gene de yok ama gene de vardır belki.
Bakın. %1 şansla.
Evet.
O şansımız da gelirse arkadaşlar var ya ne sevinirim.
Çok sevinirim.
<gasps> Arkadaşlar.
<gasps>
Arkadaşlar elmas. Elmas.
2, 3, 4. Oha, Minecraft tarihinde bu kadar elmas bulunmadı. Söyleyeyim size.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar kimse siz yaratıcıya geçip koydunuz demesin. Böyle bir şey yok. Biz duraklattık, annemiz çağırdı.
Evet arkadaşlar.
Yani öyle bir şey yok, biz koymadık.
Evet arkadaşlar.
Koyamayız çünkü hala hayatta kalmadayız.
İsterseniz durdurduğumuz yeri size göstertirim.
Evet.
İstersen kanıtını gösteririm.
Hı hı.
Arkadaşlar daha var mı diye bakıyorum ama yok. 16 tane elmas. Şimdi ben çalışma masası şuraya yapabilir miyim? Elmas seti yapacağım kendime.
Kendine elmas set yapma. İlk önce bir balta yap. Sonra elmas göğüslük yap.
Aha tamam.
Balta lazım ilk önce sana.
Aha tamam. Hı hı. Tamam anladım.
Eve gideceksin artık.
Heh, eve gidecek. Elmas bulduk. Daha ne bulalım?
Onu kır. Kıramazsan olmaz ki. Hiçbir şey olmaz.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ben taşları basamak yapmıştım daha kolay çıkılsın diye. Ama yani çıkılmıyormuş. Bu da benim salaklığım.
Evet.
Şimdi gidelim.
Ama arkadaşlar ben Mete'nin şeyini çok seviyorum. Mesela oynuyor, sizin için her şeyi yapıyor ama siz ona bir like atmıyorsunuz.
Sahip. Ya ne var? Bir tane like sadece. Bu like sizin paranızı mı alıyor? Yok.
Hayır, biz para butonunu bile açmamışız.
Arkadaşlar elması nasıl bulduk ama? Arkadaşlar. <laughs> Blokumuz az kaldı. Şu çimenleri almak zorundayım. Ev yapacaktım normalde ama artık yapamayacağım. Evet arkadaşlar. Gidiyoruz. Birazdan çıkacağız. Sait dur. Çıkılmıyor. Sait biz buraya gelmemiştik.
<laughs> Meşale ters olmuş. Ha, ben de sonunu şey yapamam.
Deli. Sen ters taraftan bakıyorsun ya o yüzden.
Olabilir. Üstüne.
Sait biz nereden
Çabuk çık, çabuk. Evin yanlarına çıkmışsın.
Şurayı kapatalım.
Aha, kapat orayı, bildiğimiz bir yer olsun.
Heh.
Hemen oraya gidip şey yaparız. Git üstünü giy. Üstü yap kendine.
Tamam. Arkadaşlar bu kadar elmas nasıl çıktı ya?
Evet.
Arkadaşlar herkes oha elmas buldum diye şey yapıyor ama bizim gibi yani biz yalan söylemiyoruz ama onlar yalan söylüyor. Onlar yaratıcı modunu açıp yapıyorlar.
Evet.
Onlar yalan söylüyorlar. Yani siz inanmayın onlara. Şimdi
Bir ondan hep elmas balta. Aferin. Ne yaptı şimdi? Aa, he, onların ikisine de yatıyor muydun?
he 16 tane görmedim şimdi sana.
He, o zaman ben görmemişim.
Evet arkadaşlar inanın. Arkadaşlar ben durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar Nether'a gideceğiz şimdi. Elmas set oldu. Arkadaşlar ölme ihtimalimiz de var ama biz gene de gidiyoruz.
Hiç gittin mi Mete?
Yo.
Sadece yap.
Evet. Arkadaşlar obsidyen bulmak nasıl zor.
Kask, kask, kask. Kask seni öldürür.
Dur kalkan al. Sait atacak. Sait geliyor. Sait.
Ödüm koptu. Oha. Aşağı inme, ölürsün. Unutursun yerini, yapma.
Akıllım. Aa, durun arkadaşlar benim tekrardan gitmem lazım ya.
Oyun geldi.
Arkadaşlar. Abo kaç kaç kaç. Fırlatacak.
Eğer fırlatırsa o da patlarsa evet şeyi kırıldı artık.
Yo.
Çakmakla beraber gene takman lazım. Oradaki kırıldı ama şimdi.
Ateş yanıyor. Sait.
Yanacak.
Şeyin ateşi gelmiş.
Bence sen bu bölümde gitme. Tamam mı?
Tamam. Biraz daha hazırlanıp gelirim.
Hı hı.
Arkadaşlar biz en iyisi koyun yakalayak. Hatta
Önce yat artık.
bence de. Her zaman çalışıyoruz. Biraz da yatak.
Hiç köy bulmaya gittin mi?
Ben yatıyorum arkadaşlar.
Hiç köy bulmaya gittin mi?
Yok. Tekrardan uyandık arkadaşlar. Horlaya horlaya uyuduk bu sefer maalesef.
Kusurumuza bakmayın. Her zamanki Mete.
Say sen de horluyorsun.
Hayır.
Ya he he he.
Dur bu balta nasıl vuruyormuş hele bakayım.
Çok güzel vuruyor Mete.
Tekte öldü. Sen tekte ölmezsin.
Terbiyesiz o.
Yarım kalp. Yarım kalp gittin. Bu ne ya? Creeper Allah aşkına. Sait. Gelsene. Arkadaşlar Sait eve gidecekmiş. Ben videoyu durdurup hemen geliyorum. Durun bekleyin. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Arkadaşlar. Arkadaşlar neydi ya unuttum. Sait gitti bildiğiniz gibi şimdi hatırladım. Evet arkadaşlar. Biraz çizelim ya. Arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Orada bir şey mi gördüm? Yoksa görmedim mi? Yanlış mı gördüm? Oo arkadaşlar. Buna da bir sonraki bölümde gideriz. Evet arkadaşlar şimdi çıkalım. Sakın abone olup like atmayı unutmayın. Sakın arkadaşlar. Bakın abone olup like atarsan yüzümü göstereceğim. Evet. Bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyor. Annem çağırdı. Arkadaşlar ama elması nasıl bulduk? Hiç ben bulamamıştım o kadar elmas ya. Arkadaşlar Sait gitti gördüğünüz gibi, hatta konuşmuyor. Gittiği için. Tabii yok burada. Arkadaşlar bu Sait var ya kafadan gitmiş arkadaşlar. Bu Sait var ya arkadaşlar. Bu Sait. Arkadaşlar kardeşim beni dakika başı dürtüyor arkadaşlar. Onun yüzünden video durdurmak zorunda kalıyorum ya. Arkadaşlar ne olur abone olup like atmayı unutmayın. Ben az kalsın boğuluyordum ya. Kardeşim yüzünden. Oyunu da açık bıraktım. Evet doyurduk. Canımız doluyor evet.
Neydi ya? Arkadaşlar belki Nether'a gidelim. Ben say şey diye say var diye gitmedim. Bizim şey benim yatak lazım. Ya oluşum noktası ayarlayalım. Şimdi gidebiliriz. Arkadaşlar yanlış yere düştük sakarlığımız sayesinde. Şuradan çıkalım. İnek geç. Geç. Hı. Arkadaşlar sonunda çıkabildik ya. Arkadaşlar bu portalı nasıl yaptım? Darmadağınık ya. Şimdi gidelim. Yeniden oluşum noktası ayarlandı. Aa arkadaşlar. Abo patlatmış. Arkadaşlar ya. Çok kötü olmuş. Canım da çok az arkadaşlar. Hemen yemeliyim. Arkadaşlar bir balığım kaldı. Benim canımın şurada dolması lazım. Hemen şurada. Oh geçtik. Evet arkadaşlar. Aa burada kuvars var. Ne yaptım ya? Elmas seti giyemedim. Ne oldu ya birden? Hı. Şimdi şu kuvarsları almamız lazım. Keşke yatağımız olsa da şurada patlatsak. Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın kesinlikle. Kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar. Hedefimiz kaç olsun? Onu da siz yazın kaç abone olsun. Bak geçen videoda Aslı'yla Nisa gelmiş. Yani şimdi de arkadaşlar siz gelebilirsiniz. Kesinlikle yorumlara kötü şeyler de yazmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben oyun oynayınca çok sessiz oluyorum ama siz buna aldırış etmeyin. Arkadaşlar şey geldi. Kaç kaç kaç. Hayır. Arkadaşlar. Ne oldu? Çakmak çabuk. Gitmem lazım. İnşallah başka bir yere ışınlanmam. Yoksa biterim ben. Arkadaşlar ya. Böyle olacağını bilmiyordum. Oh be. Ev yanıyor, ev ev ev. Abo. Hatta dur şuraları şöyle süsleyelim ya. Neden olmasın ki? Şuraları şöyle. Hı. Tam bir bahçe şeyi. Evet. Deniz sahiline açılan güzel bir yer. Arkadaşlar evimde modern durmuyor ama. Oo, çok iyi oldu. Gerçekten aşırı iyi oldu. Yaprak bitti ama. 36 tane burada var. Bildirimleri de açın yoksa mesaj gelmez arkadaşlar. Bildirimleri size hiç söylememiştim. Bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Evet. Şimdi bunu da bırak. Bunu da koy. Bitti. Tamam. Aa, burası kesilmiş. Bu da dur ya. Burayı evet yapsam mı? Evet. Abo ben de geldim. Koyun kaçmış. Koyun. Arkadaşlar. Neden böyle bir şey yaptım? Boğuluyordum. Evet arkadaşlar. Yanlışlıkla gene düştük. Nereden çıkalım? Arkadaşlar bu portala ne oldu? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.